Herkese merhabalar. İlk olarak efsane iki buçuk kilogram baldo pirinçle başlayalım. Ürünün fiyatı yüz yetmiş iki elli. Efsane marka iki buçuk kilogram ekonomik pilavlık pirincinin fiyatı seksen yedi elli. Bu arada BİM marketlere gelen indirimli ürünleri görebilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. on altı adetten oluşan iki katlı tuvalet kağıdının fiyatı doksan dokuz yetmiş beş. on iki adetten oluşan üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı ise yüz on lira. Saban marka bir kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı kırk lira. Seyidoğlu'ndan tahin artı pekmez ikili setinin fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Serel marka altı yüz gram tahinin fiyatı seksen beş lira. Torku marka bir litre yağlı sütün paket fiyatı otuz yedi elli. bir kilogram ağırlığındaki Duru marka başbaşı bulgurun fiyatı kırk beş lira. iki buçuk kilogram ağırlığındaki efsane marka Osmancık pirincinin fiyatı yüz yirmi iki elli. yüz elli gram Ayça rulo kaymağın fiyatı elli dokuz elli. Torku'dan beş kilogramlık toz şekerlerin fiyatları yüz yetmiş dört elli. Torku marka yedi yüz elli gram küp şekerin fiyatı ise otuz sekiz elli. Torku marka üç yüz gram ağırlığındaki dana sucuğun paket fiyatı yüz seksen dokuz lira. altı yüz gram ağırlığındaki tam yağlı taze kaşar peynirinin fiyatı yüz yetmiş beş lira. Pofu'dan on iki adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı doksan dokuz elli. Sek marka beş kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurtların fiyatları yüz elli beş lira. Aknaz marka bir kilogramlık az yağlı beyaz peynirlerin fiyatları yüz seksen beş lira. Binvezir marka bir kilogramlık eritme peynirlerin fiyatları yüz doksan dokuz lira. Emin marka iki yüz elli gram dana kangal sucuğun paket fiyatı yüz yirmi lira. Besel marka beş yüz gramlık kase margarinlerin fiyatları yetmiş altı elli. bir kilogram ağırlığındaki Lipton tiryaki çayın paket fiyatı yüz yetmiş dokuz elli. Bahçıvan marka yüz yirmi beş gram rendelenmiş peynirin fiyatı elli beş lira. Emin marka yüz yirmi gram pastırmanın fiyatı yüz altmış dokuz lira. dört yüz gram ağırlığındaki Torku labne peynirlerinin fiyatları yetmiş sekiz lira. Elma ve üzüm sirkelerinin fiyatları otuz iki elli. yüz yirmi adetten oluşan ıslak havlu mendillerin fiyatları yirmi sekiz elli. Asperos'tan iki buçuk litre yüzey temizleyicinin fiyatı yetmiş dokuz elli. Farklı çeşitlerdeki dört yüz milim sıvı sabunların fiyatları ise yirmi bir elli. bir kilogram tırtıklı patatesin fiyatı yetmiş dokuz elli. Sultan marka beş yüz gram dana kangal sucuğun paket fiyatı yüz seksen dokuz lira. Namet markasına ait dana dönerin fiyatı yüz on beş lira.
Bamnit'ten bir kilogramlık piliç kokteyl sosisin paket fiyatı seksen beş lira. Erpiliç marka beş yüz gram piliç parmak köftenin fiyatı ise altmış yedi elli. üç adetten oluşan ıslak havlu mendil setinin fiyatı yirmi beş lira. yirmi adetten oluşan desenli peçetenin fiyatı on altı elli. Farklı beden ve adet çeşitleriyle bebek bezi fırsat paketlerinin fiyatları üç yüz on dokuz lira. Yörükoğlu marka üç kilogram az yağlı yoğurdun fiyatı yetmiş dokuz lira. Namet'ten beş yüz gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı yüz seksen beş lira. Yayla markasına ait iki yüz elli milim çorba çeşitleri on dört elli. bir kilogram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı altmış dokuz elli. Burcu marka bir kilogramlık ketçapların fiyatları otuz dokuz elli. Burcu marka sekiz yüz kırk gram mayonezin fiyatı kırk beş lira. iki yüz yetmiş gram süt reçeli çeşitlerinin fiyatları elli iki elli. on iki adetten oluşan lavaş ekmeğinin fiyatı yirmi dokuz lira. Billur iyotlu sofra tuzunun fiyatı on beş lira. Zencefil ve zerdeçalın paket fiyatları on lira. üç yüz elli gram ağırlığındaki Pınar marka tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı altmış yedi elli. Metin marka bir kilogram tahinin fiyatı yüz on lira. İçimden üç yüz gram ağırlığındaki krem peynirin fiyatı elli iki elli. bin beş yüz gram ağırlığındaki yarım yağlı toz peynirinin fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. beş yüz gram ağırlığındaki helva çeşitlerinin fiyatları otuz dokuz elli. Binvezir markasına ait bir kilogram yarım yağlı eritme peyniri yüz doksan dokuz lira. Sek markasına ait bir litre ağırlığındaki yağlı sütlerin paketleri yirmi bir elli. dört adetten oluşan seksen gram ağırlığındaki ton balığı yetmiş dokuz elli. Bizim markasına ait iki yüz elli gram ağırlığındaki margarinlerin fiyatları kırk dokuz lira. dört litre ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı elli üç elli. Peros markasına ait farklı çeşitlerdeki yumuşatıcıların fiyatları doksan yedi lira. on kilogram ağırlığındaki Rinso markasına ait toz deterjanın fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Solo markasına ait sekiz adetten oluşan kağıt havluların fiyatları yetmiş sekiz lira. Solo'dan on altı adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı ise seksen dokuz lira. Havlu peçetenin fiyatı yirmi beş lira. yüz adetten oluşan yüzey temizleme havlularının fiyatları altmış sekiz elli. iki adetten oluşan yedi yüz elli milim ağırlığındaki lavabo ve fayans temizleyicisinin fiyatı doksan dokuz lira. iki bin beş yüz milim ağırlığındaki yüzey temizleyicisinin fiyatı kırk dokuz lira. Vanish markasına ait bin üç yüz gram ağırlığındaki bulaşık makinesi tuzunun fiyatı kırk dokuz elli.
Komili markasına ait şampuan çeşitlerinin fiyatları otuz dokuz lira. Hacı Şakir marka dört adetten oluşan yüz elli gram ağırlığındaki katı sabun yetmiş dokuz lira. beş yüz milim ağırlığındaki duş jelinin fiyatı yirmi dokuz lira. Seymen markasına ait reçel çeşitlerinin adet fiyatları otuz yedi elli. bir kilogram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı elli beş lira. bin iki yüz gram ağırlığındaki yarım yağlı dilimli toz peynirinin fiyatı iki yüz yirmi beş lira. Bavnit marka yedi yüz gram ağırlığındaki piliç dönerin fiyatı yüz elli lira. Bavnit marka bir kilogram ağırlığındaki piliç kokteyl sosisin fiyatı yetmiş beş lira. Torkun marka üç kilogram ağırlığındaki yağlı yoğurdun fiyatı yüz dokuz lira. Danet marka dört yüz gram ağırlığındaki dana sucuğun fiyatı yüz doksan dokuz lira. beş yüz gram ağırlığındaki dondurulmuş dana köftenin fiyatı iki yüz on dokuz lira. iki buçuk kilogram ağırlığındaki Saban markasına ait yerli kırmızı mercimekler yetmiş dört elli. bir kilogram ağırlığındaki yaprak kırmızı mercimeğin fiyatı yirmi dokuz elli. Tat markasına ait bin beş yüz gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı doksan dört elli. Binboğa markasına ait süzme çiçek balının fiyatı yüz kırk lira. bir kilogram ağırlığındaki reçel çeşitlerinin fiyatları elli iki elli. Tat markasına ait ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı altmış dokuz elli. Tukaş marka altı yüz elli gram ağırlığındaki konserve bezelyenin fiyatı yirmi dört elli. Tukaş marka üç yüz kırk gram ağırlığındaki mısır konservesi yirmi dört elli. altı yüz elli gram ağırlığındaki ince öğütülmüş yulaf ezmesinin fiyatı kırk dokuz elli. iki litre ağırlığındaki beyaz sirkenin fiyatı yirmi altı elli. Destan markasına ait iki yüz elli gram ağırlığındaki kırmızı pul biberin fiyatı kırk dokuz elli. Tam tahıllı pirinç gevreğinin fiyatı otuz dokuz elli. bin beş yüz gram ağırlığındaki iyotlu tuzun fiyatı dokuz elli. Knorr markasına ait yirmi dört adetten oluşan tavuk bulyonun fiyatı otuz yedi elli. dokuz kilogram ağırlığındaki Persil markasına ait toz deterjanlar iki yüz doksan beş lira. doksan adetten oluşan ıslak havlu mendillerin fiyatları yirmi üç elli. iki yüz adetten oluşan peçetenin fiyatı yirmi bir elli. Fairy markasına ait altı adetten oluşan altı yüz elli milim ağırlığındaki bulaşık deterjanı setinin fiyatı iki yüz kırk beş lira. beş litre ağırlığındaki çamaşır yumuşatıcının fiyatı yüz yedi lira. Farklı renk seçenekleriyle beş adetten oluşan temizlik bezi setinin fiyatı doksan dokuz elli. dört yüz gram ağırlığındaki sıcak çikolatanın fiyatı yetmiş dokuz elli. Bir marketleri bu hafta ıhlamurlar gelecek, bu ürünlerin fiyatları otuz dört elli.
Efsane marka beş kilogram ağırlığındaki yerli pilavlık pirinçler yüz altmış beş lira. bir kilogram ağırlığındaki Aknaz markasına ait tam yağlı toz peyniri yüz altmış dokuz lira. Dost marka bir kilogram ağırlığındaki süzme beyaz peynirin fiyatı doksan dokuz elli. Milo'dan otuz iki adetten oluşan iki katlı tuvalet kağıdı yüz otuz beş lira. Milo markasına ait on iki adetten oluşan iki katlı kağıt havlunun fiyatı ise doksan iki elli. Süperfresh'ten dört yüz gram ağırlığındaki mantının fiyatı otuz dokuz lira. Duru markasına ait bir kilogram ağırlığındaki bulgurun fiyatı yirmi yedi lira. bir litre ağırlığındaki acılı şalgam suyunun fiyatı ise on sekiz elli. Bu arada bir marketlerin bu haftaki fiyatlarını nasıl bulduğunuzu lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Tukaş marka bin altı yüz elli gram domates salçasının fiyatı doksan beş lira. yüz elli adetten oluşan Milo puf mendillerin fiyatları on altı lira. Torku markasından iki kilogram ağırlığındaki yoğurtların fiyatları yetmiş dokuz lira.